Selam arkadaşlar. İyi akşamlar. Bir gün daha böylelikle bitti. Akşam oldu. Evet Erdal abi. Sana da iyi akşamlar. Teknisyen Arif için, sevgili dostum Teknisyen Arif için Turizm Bakanı dedin. Antalya'nın Turizm Bakanı dedin. Teknisyen Arif kardeşim, Antalya'ya gitmişsin bugün. Videonu izledim, çok güzel. Biz evden dışarı çıkamadık. Erdal abi, bugünlerde en çok ihtiyacım olan Covid. Covid. Covid'imi içerim, bakarım dalgama. Sabah akşam yarım fincan. Covid. Covid. Önce Allah korur, sonra Covid. Sevgili dostlar, Covid sağlık bağışıklık sistemini koruyor. Onun için Covid'i mutlaka tavsiye ediyorum. Covid. Erdal abi sen de mutlaka al. Teknisyen Arif. Antalya'nın meşhur turizm elçisi. Turizm elçisi Erdal abi ve Teknisyen Arif. Yusuf Ovalı hariç. 10 Mayıs'ta benim doğum günümdü. Tüm kutlayan arkadaşlara yazılı ve görsel medyada güzel, güzel dileklerine bulunan herkese çok teşekkür ederim. Bir de konuşabilsem. Bütün gün uyudum, bütün gün yattım. Onun için dışarıda çıkmadım. Onun için konuşamıyorum bile. Normalde de konuşamıyorum da olsun, olsun. İdare edin arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Sizlere 10 Mayıs benim doğum günümdü. Doğum günümde güzel tebrik dileklerini aldım. Herkese teşekkür ederim. Ama birisi var beni unutmadı. Hediyelerle beni boğdu. İnşallah size de aynısı olur. Hediyelerle beni boğdu. Size şimdi onlardan bazılarını göstereceğim. Naturel diye boşuna demedik. Naturel. Naturel. Gelen hediye kutumuz çok şık gerçekten. Şöyle hediye kutumuzu göstereyim size. Hediye kutumuz bu. Şimdi arkadaşlar hediye alırken de verirken de gerçekten zor iş.
Neden zor biliyor musun? Mehmet Taşkavak bana gerçekten çok sevdiğim, ihtiyacım olan her şeyi göndermiş. Naturel. Şimdi hediye alırsın, ihtiyacın olmayan bir şey verirler. Mecbur kalırsın, teşekkür edersin. Mecburen böyle o bir heyecan yaparsın. Halbuki hiç işine yaramaz. Koyarsın kenara. Orada kaybolur gider. Verirsin. Beklenti azdır, çoktur. Garip bir atraksiyon ya. Ben hediye vermeyi çok severim. Almak beni yorar yani. Almak sonra geri vereceğiz ya. Yani veremeyiz, edemeyiz, alamayız, unuturuz, o bu falan filan. Falan filan. Inter Milan. Şimdi Naturel Mehmet Taşkavak kızına ve oğluna çok teşekkür ederim. Herkesin ayrı ayrı emekleri geçmiştir büyük bir ihtimalle. 2 günde hediyemiz geldi. Bu arada siz görmüyorsunuz. Covid içiyorum. Covid. Covid içiyorum. Covid'imiz bu. Ama ben ona fincana koydum. Fincanda. Evet arkadaşlar. Şimdi sırayla onlara bakacağız. Sürprizlerimiz var. Şöyle. Bundan cam. Şöyle arkadaşlar. Cam böyle ne diyor? Kahve, sugar, pasta, tea, pepper, salt. Yani böyle hijyenik bir cam. 3 tane bu. Tam ihtiyacım olan, eksik olanlardı. Evimde, mutfağımda eksik olanları göndermiş. Mehmet abim Naturel. <laughs> Naturel. Tunahan'ın oğlu var. Öyle yapıyor Refik. Naturel. Yani Köyceğiz'de gezerken artık herkes bana şöyle diyor. Naturel. Naturel. Evet. Çok mutluyum bu akşam. Çünkü Naturel'den hediyelerim geldi. Şimdi hediyelerim bir tanesi gül yağı kremi. Gül yağı kremi. Biliyorsunuz gül yağı hem pahalı hem de çok sağlıklı bir şey. Bunun için beni yormayın. Google'dan gülün faydaları olarak bakın. Öğrenirsiniz. Gül yağı. Ya 40 kilodan mı? Kaç kilodan çıkıyor zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Propolis. Propolis yıllar boyunca dünyanın her yerinde faydalar araştırılıyor. Her geçen gün yeni bir faydası bulunuyor. Bugüne kadar hiç yan etkisi bulunmamış, bulunamayan propolis. Evet. 2 oldu. Ondan sonracım şöyle bir tane de ne geldi? Bendonit kil maskesi. Bunu daha önce denemiştim. Yüzü geriyor. Ve gerçekten çok başarılı. Bitmek üzereydi. O da geldi. Gençliğimin sırlarını size veriyorum arkadaşlar. Ondan sonracım apiterapi. Erdal abi, apiterapi senin çok ihtiyacın var. Bu apiterapi. <laughs> Mehmet abi. Mehmet abi benim. Mehmet abi bir yorum yapmışsın. Önce övüyor gibi yapıyorsun. Sonra övdün mü, sövdün mü, iyi mi dedin, kötü mü dedin? Video yazının sonunda bir şey anlayamadım. Mehmet abim benim. Ondan sonra apiterapi. Bu Erdal Sirkeci'ye çok iyi, Erdal Sirkeci'nin çok ihtiyacı var buna. Epiterapi. Performans yükseltici aslında tam Türkçesi. Ondan sonracığım. Cem Özkök var Instagram'da. Takip edin isterseniz. Bir sunumlar yapıyor abi. Biz onun yanında solda sıfır. Cem Özkök kardeşime buradan selamlar sunuyorum. Sunumları gerçekten çok başarılı. Aynı Erdal Sirkeci gibi. Teknisyen Arif gibi. Teknisyen Arif'i de takip edin şeyden, Instagram'dan. Teknisyen Arif. Teknisyen Arif. Ben onu daha önce teknisyen sanıyordum. Değil sandım. Meğerse yine teknisyenmiş. Yani adam önce teknisyen Arif, teknisyen Arif diyorlar bana herkes Kaş'ta. Ben onu bir teknisyen sandım. Sonra çok güzel fotoğraflar çekiyor. Çok güzel fotoğrafların sonunda şu çıktı. Adam hem teknisyenmiş hem de çok güzel fotoğraflar çekiyormuş. Yani Kaş'ın, Antalya'nın en iyi fotoğrafçısı diyebilirim size. Evet, incir çekirdeği. İncir çekirdeği yağı. Erdal abi, senin de dediğin var ya, bir incir çekirdeğini doldurmaz. İncir çekirdeği yağı. Bu da çok önemli, çok özel bir şey. İncir çekirdeği yağı. Cem Özkök çok güzel anlatıyor bunu. Mehmet abi, o video yorumda, Mehmet abim benim. Yorumda övdün mü, ne yaptın? Delikanlı gibi söyle ya. Aramızda yabancı yok. Bu da Nergis. Nergis kremi. Nergis. Nergis biliyorsunuz çok güzel kokar. Onun kremi. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Nergis kremi. Erdal abi, bunları sana göndersem şimdi sen bunları nerene süreceğine şaşırırsın ya. Erdal Sirkeci arkadaşlar biliyorsunuz. Erdal Sirkeci.
Nergis yağı. Nergiz çok güzel kokuyor. Kremi de öyle kokuyordur. Bakalım onlara teker teker belki video çekerim. Evet. Mirabella. Naturel'in kardeşi Mirabella ya da oğlu. Mirabella sığla yağı kremi. Sığla yağının tek başına bir dev. Yani sığla yağı tek başına gerçekten her şeye yetebilir yani. Onun için sığla yağının kremi. Sığla yağı kremi. Bunu da daha önce denedim. Botoks gibi yani, acayip bir şey. Kil maskesi. Gül kolonyası. Ondan sonra sığla yağı kremi. Üçlü, bir de incir çekirdeği yağı. İncir çekirdeği yağı. Ondan sonra kil maskesi. Gül kolonyası. Sonra da sığla yağı kremi. Üçünü 3 defa kullandın mı botoks mu yaptırdın diye soruyorlar. Evet. Bana bizzat çok sormuşlar. Nasıl genç, böyle genç oluyorsun demişlerdi. Ama onu işte sürekli yapmak gerekiyor. Evet arkadaşlar. İçinde de çok güzel bir şey koymuş. Böyle acayip güzel kokuyor bir bitki kalıntısı. Evet sevgili dostlar. Teknisyen Arif'i takip etmeyi unutmayın. Erdal abi sürekli abuk subuk yorumlar yapıyor. Ona da cevap verin. Ondan sonra başka kim kaldı? Teknisyen Arif, Erdal abi, Mehmet abi İstanbul'dan. Yazar Mehmet abi. Ah Mehmet abi ya. Video, yorumunu okudum. Şey yapamadım. Ne yazacağımı şaşırdım. Yani karıştırdım. Ondan sonra Mehmet Taşkavak bu videonun altında olacak. Burada bana gelen hediyelerden siz de hediye isteyin. Şaka şaka. Ya hediye isteyin, siz bilirsiniz. Gönderirse alırsınız. Göndermezse en azından doğum günlerinizde Mehmet abiden hediye isteyin. Gördüğünüz üzere gönlü zengin Mehmet Taşkavak. Naturel. Naturel. <laughs> Erdal abi kıskanmıştır şimdi bana bir şey gelmedi diye. Evet Mehmet abicim, şaka şuka bir tarafa da gerçekten gerçekten çok teşekkür ederim. İhtiyacım olan ne varsa gelmiş. Bir gelmeyen bir şey var. Küçük bir şey. O da alırız, sorun değil. Sarımsak, limon, maydanoz kürü vardı. O da çok acayip iyi bir şey yani. Yani onu bitirdim. Hatta Mehmet, burada Köyceğiz'de Mehmet abim var. Avukat Mehmet abime hediye ettim onu, bir tanesini. Bakalım sonuç ne olacak? Vallahi yürüyüşümü değiştirdi. Bu kür var ya, herkese tavsiye ediyorum. Sarımsak, limon, maydanoz kürü. Ben bitirdim onu. Onun yerine şey içiyorum şu anda. Covid içiyorum. Ondan göndersen alırsak sevinirim. Almazsak ben alırım. O sorun değil. Natural.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle. Doğum günü, insanın doğum günü olması bazen iyi oluyor. Neden iyi oluyor biliyor musun? Doğum günü olunca biraz daha şımarık oluyorsun. Hediye gelince de mutlu oluyorsun. Ondan sonra ama hediye vermek de var tabii onun sonunda. Neyse, natürel diyelim. Mehmet Taşkavak diyelim bu videonun altında. Aklınıza gelen her şeyi ona sorabilirsiniz. Onu Facebook'tan takip edebilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram'da size linkini koyacağım bunun altına. Mehmet Taşkavak ama bir de kurumsal bir Instagram hesapları var. Oradan takip edin. Ondan sonra umarım her şey gönlünüzce olsun. Bir de ünlü, çok ünlü bir müşterimiz var. Çok ünlü Orhan Gencebay eşi. Ondan sonra Yeşil var ya, çok ünlü, Mehmet Bey'in çok ünlü müşterileri var. Ondan sonra yani reklamını yaptığımız ürün eften püften bir ürün değil. Bahsettiğimiz ürün eften püften bir ürün değil. Gerçekten çok kıymetli. Gerçekten çok önemli. Naturel diyorsak boşuna demiyoruz. Naturel. <laughs> Naturel. Naturel. Naturel deyip günü böylece kapatmış oluyorum. Hediye almak insanı mutlu ediyor. Mutluluk da insanda endorfin salgılıyor. Güzel bir şey yani sonuçta. Şimdi bunların hepsini siz anlamayabilirsiniz. Endorfin ne? İşte morfin ne? Hepsi mevzu yani. Her şey gönlünüzce olsun. Buradan Ali Rıza Güner'e de New York'ta Ali Rıza Güner'e de selamlar sunuyorum. Ya konuşulacak çok arkadaşımız var da zaman yetmiyor, zaman. Her şey gönlünüzce olsun. Natural. İyi akşamlar.